Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Enler videosu ile karşınızdayım. Bugün dünyanın gelmiş geçmiş en büyük on devletini tanıyacağız. Ve bu arada bu videoyu sizlerden gelen istek üzerine çekiyorum. Eğer sizlerin de video önerileri varsa yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Listemizin onuncu sırasında Osmanlı İmparatorluğu var. Üç kıtada toprağı bulunan Osmanlı en iyi döneminde beş milyon iki yüz bin kilometrelik alana hükmettiği biliniyor. bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında hüküm sürmüştü. bin altı yüz doksan dokuz yılında imzaladığı Karlofça Antlaşması'nın ardından sınırları gittikçe daralmaya başlamıştır. Listemizin dokuzuncu sırasında Roma İmparatorluğu var. Avrupa'nın en büyük çoğunluğu Kuzey Afrika, Orta Doğu'nun bir bölümü ve Anadolu'ya hükmetmiş olan Roma İmparatorluğu kesin olarak bilinmemesine rağmen yaklaşık altı milyon kilometrelik bir alana hükmettiği söylenmektedir. Listemizin sekizinci sırasında Ahameniş İmparatorluğu var. Pers İmparatorluğu olarak da bilinen Ahameniş İmparatorluğu yaklaşık dokuz milyon kilometrelik bir alanı yönetmiştir. Mezopotamya, Anadolu, Trakya ve İran gibi topraklara yayılmıştır. Listemizin yedinci sırasında Fransız Sömürge İmparatorluğu var. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Britanya İmparatorluğu'nun ardından sömürgecilikte ikinci olan Fransa toplam on üç milyon kilometrelik bir alandan fazlasını yönetmişti. Listemizin altıncı sırasında Emeviler var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu İslam devletinin ardından dört halife dönemi gelmiştir. Son halife olan Hazreti Ali'den halifeliği ele geçiren Muaviye tarafından kurulmuştur. Mevcut sınırları genişletip bugünkü İspanya ve Portekiz'in bir kısmını ve İran'ı da ele geçirmiştir. Toplam on üç milyon dört yüz bin kilometrelik alanı yönetmişlerdi. Listemizin beşinci sırasında Qing Hanedanı var. Qing Hanedanı yönetimindeki Çin toplam on dört milyon yedi yüz bin kilometrelik alana hükmetti. Şimdiki Kuzey Kore, Güney Kore, Çin, Moğolistan gibi toprakları ele geçirmişlerdi. Kurulduğu dönemde limanlarını batıya kapatmış olsa da Britanya ile yapılan savaşların sonunda limanlarını Avrupalı devletlere de açmıştı. Listemizin dördüncü sırasında İspanyol Sömürge İmparatorluğu var. Sömürgeciliği başlatan ülkelerden olan İspanya, altın çağında sömürgeleriyle birlikte yaklaşık yirmi milyon kilometrelik toprakları yönetmişti. Altın çağında şimdiki Güney Amerika'nın büyük çoğunluğunu, Kuzey Amerika'nın bir kısmını ve Afrika'nın bir kısmını ele geçirmişlerdi. Listemizin üçüncü sırasında Sosyalist Sovyetler Cumhuriyeti Birliği var. Birinci Dünya Savaşı sonrası kurulan Sosyalist Sovyetler Cumhuriyeti Birliği bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında yirmi iki milyon dört yüz iki bin iki yüz kilometrelik bölgede hüküm sürmüşlerdi. Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri ve Sosyalist Sovyetler Birliği birer kutuptu. Sosyalist Sovyetler Birliği Soğuk Savaşı kaybedince yıkılmışlardı. Listemizin ikinci sırasında dünyanın en büyük ikinci imparatorluğu Moğol İmparatorluğu. Moğol İmparatorluğu ayrıca sınır bütünlüğü olan dünyanın en büyük devleti. Tam olarak bilinmese de yaklaşık otuz üç milyon metrekarelik bir alana hükmetmişlerdi. Başta da söylediğimiz gibi sınırları bir arada olan en büyük devlet. Cengiz Han tarafından kurulan devlet en geniş sınırlarına ulaştıktan sonra parçalara bölünmüştü.
Ve listemizin birinci sırasında dünyanın gelmiş geçmiş en büyük imparatorluğu. Listemizin birinci sırasında Büyük Britanya İmparatorluğu var. En güçlü zamanında güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılmıştı. Sömürgeleriyle birlikte yaklaşık otuz üç milyon yedi yüz bin kilometre karelik bir alanı yönetmişlerdi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videonun sağ alt kısmında bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer görüş veya video öneriniz varsa yorum olarak belirtirseniz çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.